Hepinize merhaba gençler. Bugün beraber skibidi toilet 79 part 1 geldi ve sizin de oylamanıza göre hepsini yapacağım ve Skibidi Toilet'e de devam edeceğim demiştiniz. Ve ben de halk oylamasına göre çoğunlukla olduğu için hepsini seçtiniz. Ve skibidi toilet 79 part 1 bir de Türkçe dublajının bir de teorilerini de yapacağız. Ama bunları sırayla yapacağız. Mesela bugün teorisini yapamayacağım. Daha sonra yapabilirim. Türkçe dublajı da ilk baş 78'in Türkçe dublajını yapacağım. Cumartesi günü onda kanalda olacak. Ondan sonra 79'un Türkçe dublajını yaparız diye söylüyorum. Ve hazırsanız videomuza da geçiyoruz. Bu arada yeni geldi. 6 saat önce, çok yeni yani neyse. Bu arada burada da kameraman base'leri atak yani saldırı içerisinde. Bu arada 78'i de ben daha önce izlemiştim. Video ile izlemeye gerek yok. 78'den sonra ne olacağını bilmiyoruz. Ve kapak fotoğrafında da şurada gördüğünüz gibi Watchman of the Doom karakteri yani Titan TV Man var. Bunlar kameraman base'ine saldıracak ve 7 dakika olduğu için kameraman base'ine saldırdığı için G-Man veya Titan Speakerman'i göreceğimizi ben şahsen düşünüyorum. İnşallah nasıl olacağını bilmiyoruz ve başlattım. Bu arada ben hemen ses kontrol yapmam lazım. Şöyle. Tamam, ses kontrolü yerinde. Birazcık şuradan kısayım. Tamam. Şimdi kayıt altına alındı. Ne oluyor? 78 de böyle başladı. Connected. Tamam. O TV'ler falan var. Oh, yaralanmış şeyler. Aha, Plunger Man heykeli var. Bu arada altyazıları da açmamız lazım. Bir saniye, bir saniye. Şimdi anlaşılamayacak şeyler olmasın. Otomatik çeviriden çevirelim bir. Türkçe. Bu arada sesim kötü geliyorsa ben kameranın olmamasının sebebi de başka bir yerde olduğum için şu anlık evde değilim, o yüzden. Şu anlık sesler falan kötü geliyor. Haberiniz olsun. Yani kötü geliyorsa diye dedim. Kameranın olmamasının sebebi de o, konuşamadım.
Ya o.
Anladın mı? Aha. O kameraman, aa, artık speakermanler falan da şeyleri yapılıyor. Bir dakika, ilk başlarda bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Dillerimizin, lan dur bir dakika. Başla. Dillerimizin benzer şekilde çalıştığını düşündük. Ha, speakermanlerin çalıştığını herhalde değil. Speakermanlerin dilleri herhalde. Tezahürat yoluyla ince frekansa gönderiyorlar. Speakermanler mi? Sadece onların anlayabildiği bir konuşma ta ki şimdiye kadar. He. Speakermanlerin anladığı bir konuşma mı? Ne anlatıyor bu? Ben anlamadım. Şahsen. Dene.
Anladın mı? Ha, şimdi Speakerman'le konuştuklarını kameramanlar anlayabilecekler büyük ihtimal. Bu prototip hem bizim dilimizi hem de skibidi dilini anlamanızı sağlar. İyi güzel artık. Gösterin. Seni parçalara ayırıp içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Ne diyorsun lan? Şey sanırım işe yaradı diyor. Dedektif kameraman cebine koyuyor. Çünkü dedektif oğlum. O harika. Evet, ışınlanıyor biri arkada. Ben korktum oğlum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ciddi misiniz diyor. Saatlerdir çöplerini taşımaktan başka bir şey yapmadım. Ve hala daha fazlası mı var? Bizi hala bulamadılar müjdesiyle mi? Ne oluyor lan? Az. Ayda. Base ifşa oldu. Yanınıza gelmişler. Çok geç. Senin nerede olduğunu biliyorlar. Yani sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Kendi elinizle helak olacaksınız diyor. Vay şerefsizler. Aha bu ne lan, arkada bir tane kameraman var. Ne oluyor lan? Ne oğlum, elektrik kameraman mı ne? Hayda. Üf. Ama artık maalesef base ifşa olmuş durumda. Lan zaten nedir, 78'de birisini öldürmemiş miydi ya? Ben hatırlıyorum bizim ana karakterimiz öldürmüştü bunun gibi bir adamı. Başka bir adam da mı ışınlamış bunlarla birlikte? Bu ne diyor oğlum şimdi? Aha. Ayda evet. Base ifşa almış durumda ve kim gelecek tabii ki de Watchman of the Doom. Daha fazla zaman ihtiyacımız vardı diyor. Daha fazla zaman ihtiyacımız vardı diyor. Pardon.
Looks like they don't want to settle.
Anlaşılan yerleşmek istemiyorlar.
They ruined my fit.
Benim formumu bozdular.
Fuck peace.
Lanet olsun barışa.
Kill them all.
Hepsini öldürün. Nasıl yani lan? Ayda eski. Tamam ki var ya, bu sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi? 50. bölümdeki sahne. Ulan kameraman gelir mi lan, Titan kameraman? Bu sahnedeki gibi. G Squad ne yapıyor lan burada? G takımı. Başka oyda. Kameraman base'i bayağı gelişmiş lan. En son Skibidi Toilet saldırısından sonra. Seni öldürmen şey ne? Aha bu ne lan? Sana aura verir. Seni öldürmen şey sana aura verir gibi bir şey diyor. Aha Michael Jackson.
Güzel G takım. Burada ise G-Man de gelebilir.
Well done.
Aferin kral.
Yeah, good one, Mike.
Evet, iyi iş Mike. Hakimiyet trompetleri çalışıyor.
Buy you some time.
He, o ziu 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 sesi gelince, yani az önceki sese gelince trompetler mi ne çalışıyormuş? Ya ışınlanma. Hakimiyet boruları çalıyor. Öyle bir şey diyor. He, bu ışınlanma sesleri de hakimiyet borularıymış. Ha yok, arkadaki müzik. Hakimiyet boruları. Ayda. Bunun adını unuttum ya ben. Astro'nun kadın versiyonu işte. Oha. Lan. Lan kalkanı. Ha, devre dışı kaldı zannettim.
Fools.
Aptallar.
You have no idea who's coming.
Kimin geldiğini bilmiyorsunuz. Ben. Ayda kim geliyor? Evet. Watchman of the Doom. Yani Titan TV Man. Uf. Affet. Beni affedin gibi bir şey diyor herhalde burada. Sizin sonunuz olduğum büyüleyici diyor. Evet. Oo. Abi ne oluyor lan? Lan. Aa, base'in şeyleri çalıştı. Kalkanları devreye girdi. Of abi bunu nasıl geliş? Ayda. Abicim ne yapıyorsun? Bunu kurtarmaları lazım. Lan bir baba yiğit yok mu? Daha birkaç dakika var. Bir baba yiğit yok mu lan şunu öldürecek? Bu ne oğlum, adam nasıl kalkan açmış? Aa, bunlar kalkanlar işe yaramadı. Lan. Abicim boşuna uğraşmayın. Bak ben olsam da oha lan, cameraman base GG olmuş. Oo, scientist geldi. Ya bu da bir şey yapamaz oğlum. Bu neydi? Eski dönemde bir şey yapmamış. Yapamamış. Ya abi speakerlar hani bunların antileriydi. Oyda. Abi GG bu da. Yine öldürdü oğlum. Scientist'i iki kere öldürdü lan bu adam. Bir normal formunda da öldürmüştü bu. Aa, içinde diğer profesör varmış. Kaç kaç. <laughs> Lan lan yine öldü. Lan başka profesör de öldü, biz ne yapacağız? Yani daha doğrusu tuvaletler ne yapacak? E biz ne yapacağız? Kameramanlar olarak. Ulan bir baba yiğit yok mu lan şunu öldürecek? Veya geri döndürecek. Bu ne oğlum?
Choke your grief.
Kederini mi?
Cosmos hears no cries.
Bastır. Kozmos çığlıkları duymaz mı?
Only power.
Sadece güç konuşur diyor. Abicim senin gücüne başlarım şimdi.
Alarmlar çalıyor, ne oluyor? Oğlum o değil de bu da bombalar içinde, bu hasar mı aldı, ne oldu lan? He, aa base yok olmamış. Base hala devam ediyor. Hayır hayır. Konuşmacı, kov, kameraman diyor. Gitmeniz gerekiyor. Gidin lan. Lan. Kadın kameraman gidin lan. Oğlum salak mısınız lan? Koskoca TV'ye ne sallıyorsun? Boşver kameraman, biz gidelim. Ayda. Bu ne lan? Abi ışıkla TV'leri kontrol etmişler. Ama bizim şeylerimiz yok muydu? Oğlum bizim koruyucu gözlüklerimiz yok muydu? Kamera offline. Ayda. Lan kamera woman'a ne oldu? Aa. O da cici oldu. Devam eden şey var mı? Bir şey kalmadı. Var arkada. Bakın şu anlık sizden ipucu vereyim. Arkada bir ses geliyor. Bakın. Bak ses gibi şey oluyor. Speakerman'lerin sesine benziyor bu bu arada. O önceki bölümdeki Speakerman'in sesine benziyor. Önceki bölümdeki Speakerman Large, yani Titan Speakerman değilmiş zaten. Ama onun yerine gelecek, yani onun titanlığını yapacak Speakerman mi neymiş adı? Yani öyle bir saçma bir şey var ama neyse, ben şu anlık Speakerman diyeyim. Önceki bölümdeki Speakerman. Onun sesine benziyordu. Ben birazcık benzettim. Bir bakın. Yani o olmasa bile Speakerman'ın sesine benziyor bu bu arada. Yani Speakerman'den Part 2'de gelip bunları kurtarabilir. Ya da bunlar 78. paralel evrende, yani neyse ben bunun teorisini yaparım. Yani paralel evren diyorum, pardon. 78. bölüm biraz daha önde geçiyor. Yani biraz daha sonra geçecek bu duruma göre. Neyse. Ben onun teorisini yapacağım. Teori videosunu kaçırmayın. Yani ben kısacası şöyle bir teori yapayım. Yani kısacası şöyle bir şey diyeyim. Önceki bölümde, hatta bir önceki bölümü açalım. Bu adam işte, bu Speakerman ne yapıyordu burada hatırladığınız kadarıyla? Burada diyordu ki tüm Speakerman'ler, pardon tüm işgalciler yok edilecek. Tüm Speakerman'ler değil. Şimdi bakın tüm şeyler yok edilecek. Tüm işgalciler yok edilecek diyor. İnfaz edilecek. Ve bu yukarı giden sesine benziyordu 79 part 1'in sondaki ses. Bence böyle bir şey olacak. Tam o sırada da kamera offline'dan çıkacak. Yeni bir kameraya falan da geçebilir. O sırada da buradan devam edebilir. Ve bu haldeyken de oradaki astrolar bence ölecek. Kadın astro ölmeyebilir, yani Duchess da herhalde hatırladığım kadarıyla. Watchers of the Doom belki kurtarılabilir 79. bölümde. Ya da ikisi de kaçacak. Diğer astrolar ölecek orada.
Ama cameraman Base'i bence kurtaracak. Çünkü cameraman Base'i atak altında diyor. Yani saldırı altında diyor. 79 part 1'in içinde. Neyse, o zaman biz bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.